AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun öyle bir açıklama yaptı ki, AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun'un bu açıklaması Kütahya'da çok konuşulacak. Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, Gediz depreminin tekrarlama ihtimalini hatırlatarak kentsel dönüşüm ve çürük bina tespitinin hızlandırılması gerektiğini açıkladı. Ceyhun, Gediz depreminin üzerinden elli yıl geçti. Tekrarlama ihtimali var. Kentsel dönüşüm ve çürük bina tespiti konusunda hızlanılması gerektiğini düşünüyorum dedi.
Deprem bölgesindeyiz. Bu manada her ne kadar doğal bir kentsel dönüşüm olsa da e, çürük binaların tespitiyle ilgili ben biraz daha hızlanılması gerektiğini düşünüyorum. Allah korusun. Çünkü bizim de çok yakınımızda bir Gediz depremimiz olmuştu. elli sene olmuş Gediz depremi olalı. Tekrarlama ihtimali var. Bu manada e, ben bir an önce, zaten şu an çalışmalar yapılıyor ama kentsel dönüşümü çok önemsiyorum. İzmir'de yaşananların artık başka yerlerde de yaşanmaması gerektiğini, bu çürük binalardan bir an önce artık o binada yaşayanların da birazcık hareketliliğiyle e, ve hakikaten gerekli yerlere başvurmalarıyla çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Zira giden can bizden, yüreğimiz yanıyor. O manada inşallah Rabbimden e, bu felaketlerin olmamasını istiyoruz ama hayatın doğal akışı içerisinde de bunlar illaki oluyor.